Şimdi bak beş on sene evvel geçmiş gün. Hayvanı
Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde çektiği video ile komşusu tarafından tehdit edilen kadın ağlayarak anlatıp yardım istemesi üzerine yetkililer harekete geçti. B Ş A'nın oğlu bu konunun ülke gündeminde yer almasından rahatsızlık duyduklarını ifade ettiler. Muhtar Bayram Arslan ise sosyal medyada paylaşılanlar asılsız diyerek emniyetin olaya müdahil olduğunu ifade etti. İşte o olayla ilgili açıklamalar.
Çuvalımızı koyun, artık kaldık. Ben devletten bize yardım edilmesini bekliyorum. Artık bizim evimizde huzurumuz, dirliğimiz, düzenimiz kalmadı. Asla Şengül Aydın'a, eşi Turan Aydın'a ve oğlu Suat Aydın'a asla bir husumet beslemiyorum. Alıp veremediğim de yok. Kendilerini anne baba gibi sevdiğimi de polisin karşısında da ben kendisine belirttim. Okuduğum sürece sürekli ben kaçıyorum. Onlar da beni kovalıyor. yetmiş yaşında dayım, elli altı yaşında annem. Dayımın okuması yazması yok, tehdit ediliyor, telefon kullanmayı bile bilemiyor.
Yani aranızın düzelmesini ister misiniz yani mesela?
Tabii ki, tabii ki düzelmesini isterim. Neden düzelmesini istemeyeyim? Böyle bir çirkin olayla medya karşısına geçmek, bir genç bayan olarak ağlamak, üzülmek insanı kahrediyor. Ben adalet ve sivil havacılık okumuş birisi olarak bu benim çirkin olay utanç verici. Ben şey yoktu yani. Dayım bahçenin içinde köpeklere hoş boş diyor. Başkasının köpeği bizim köpekler de kısırlaştırıldığı için dalaşamıyor. O kadar yani. Köpeğimin de hiçbir kimseye zararı yoktur. Ben de zaten bir hayvan severim. Yani öyle bir zarar asla doğması mümkün değil. Çünkü biz bilinçli, okumuş, kendini bilen insanlarım.
Ben
Kavgaya, gürültüye ve şiddete de kesinlikle karşıyım.
şey yanında köpekle ilgisi ne?
Şengül Aydın bize küs olduğu için hani köpekleri belediyeye şikayet etmek amaçlı. Gece gündüz gözetmeksizin benim evime kadar rahatlıkla kolla, elini kolunu sallayarak girebilir yani. Hiçbir şekilde. Bak eşine, Şengül Aydın'a, oğluna, kızına, geline asla bırakın hiç kimseye benim köpeğim saldırmıyor. Zaten belediyeden kısırlaştırılmış bu köpekler. Yolu değiştirmek zorundayız. yetmiş yaşındaki dayımı da baskı altına aldılar. Aciz, çeziz, çaresiz bir tane annem ve dayım var.
Yerden bir ev bulsa.
Hayır, gitme, gitmeye düşünmüyorum ben. Niye gideceğim ki?
Hı.
yetmiş senedir buradayız.
kırk senelik buradayız biz, kırk seneden beri.
Neden gideyim ki? Ve bu
Yıllardan beri bu.
Yani bu kavga bitsin istiyorsun.
Gitsin abi gitsin.
bu kavga
Bitsin.
Ben hiçbir zaman kavga kimseyle kötü olmak istemem. Bitsin. Kavga bitsin abi. Ben kimseyle şeyim yok, kötülüğüm. Kimseye de kötü diyemem.
Olayı.
Olay e, dün akşam saatlerinde emniyetimiz Allah razı olsun hemen konuya müdahil oldu. E, TikTok'ta çekilen şiddet gördüğünü beyan eden bir komşumuz bizim mahallemizde ikamet ikametgah ediyor. Mağduriyet yok. İki komşumuz da zaten kadınlar arasında tantana çıkıyor. Diğer komşumuzun hani bu şekilde şiddet ve mağduriyet yapmayacağını biz biliyoruz. E, aralarında daha önce de böyle bir husumet oldu. Biz aralarına girdik. E, devletimiz de Allah razı olsun bu konularda çok hassas. Bizim ve Sayın Kaymakamımızın talimatıyla, emniyet güçleriyle, e, Aile ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nün e, profesyonel ekipleriyle konuya derhal müdahale olduk. E, böyle bir şiddet ve mağduriyete e, devletimiz izin vermediği gibi vatandaşımız da bu konularda çok duyarlı. E, çekilen video e, sosyal medyada hemen dile geldiği gibi vatandaşımız öyle bir mağduriyet olmuş olsa kesinlikle buna müsaade etmez. Zaten iki evinde e, et, yani kendi güvenlik kameraları mevcut. Mevcut olduğu gibi de e, diğer komşumuzun o şekilde bir şiddet veya darp, zaten olay kadınlar arasında oluyor. Yani bir kadın bir erkek konusu değil. E, bu tabii ülke gündeminde şu an kadına şiddetle alakalı e, hassasiyeti olduğu için sosyal medyada da tabii bu video ses getiriyor. Şu an için sorun yok. Herhangi bir problem yok. İki ailenin biriyle görüştük. Diğeriyle, diğeriyle de nasip olursa onlara da gerekli görüşmeleri yapıp olayı tatlıya bağlayacağız.
Benim adım Suat Aydın. E, ismi geçen Nuray Hanım'ın e, e, adı geçen uygulamada e, suçladığı kişiler benim ailem olur. Annem, çocuklarım. E, suçlara tamamen asılsızdır. E, böyle bir şey yaşanmamakta. Biz komşumuz olarak kendisini seviyoruz. E, yalnız e, sadece bize değil diğer komşularıyla da aynı sorunlar yaşanıyor. E, bundan daha önce de e, televizyona çıkmıştı başka bir komşumuz için. E, e, biz iyi niyetli yaklaşıyoruz. E, ama her seferinde böyle suçlamalarla karşılaşıyoruz. E, TikTok'ta paylaşım yapıp bizleri zan altında bırakıyor. Ailemi zan altında bırakıyor. E, e, bu konuyla ilgili valiliğimiz e, gerekli araştırmayı yapmış ve şöyle bir açıklama yaptı dün. Ee, yaşanan münakaşada herhangi bir tehdit ve ev basma gibi bir durum söz konusu olmamıştır. Ee, iki kadın arasında daha önce de benzer karşılıklı suçlamalar olduğu, e, N A'nın bahse konu uygulama üzerinden paylaşımlarda bulunduğu tespit edilmiştir diye valiliğimizce yapılan bir açıklama oldu. Yani e, takdir kamuoyunun. Teşekkür ederim. Artık yirminci yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda yaşıyoruz. Öyle bir şey yok. Böyle bir şeyin kanıtlanması da mümkün değil çünkü yok. E, artık kamuya da mal olduk. E, ben artık e, bu haksız suçlamaları, iftiraları ile ilgili e, savcılığa da gerekli başvuru yapmayı düşünüyorum. E, artık yani bu işin tatlılığa bağlanması gerekiyor. E, benim ailem suçlanıyor ama ben gene de e, böyle bir sıkıntısı varsa komşular olarak yanındayız. Kanaatimiz böyle. Tabii buna e, gerekli kontroller yapıldığında karar verilir.